Tam kartpostallık. Yok, yapmaz onlar öyle şey. <laughs> Yapmaz öyle şey onlar. <laughs> Ben oynamıyorum. Size bulaşamayız. <laughs> Size bulaşamayız. <laughs> Hop.
Erhan abi atabilirsiniz ama sıkıntı yok.
Kim attı lan? Kim attı lan? Her mevsimin güzelliği var ya. Şuraya bak ya, çok güzel olmuş değil mi? Bak, süper. Tam kartpostallık.
Tam kartpostallık vallahi. Şurada bir poz verin başkanım ağaçların arasında.
Allah. Biz de şöyle bir gözümüz gönlümüz açılsın dedik.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim Sayın Başkanım, siz nasılsınız? Kaymakam Bey merhaba.
Alkışlar.
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Yürüyüşe mi geldiniz?
Evet, öğrencilerimizle dedik hem yürüyelim hem kartopu oynayalım, kardan adam yapalım.
Öyle mi? Ha, süper. E, okulda tatil,
Sosyal Bilimler Lisesi'ndeyiz. Mahalledeki bu bölgede oturan e, arkadaşlarla buluştuk.
buluştunuz. Ha, süper. Süper.
Keyifli oldu bizim için. Bizi kim çekecek başka?
Herkes çekiyor.
Herkes çekin. <laughs> Ay vallahi de güzel oldu. Çok mutlu olduk, çok.
Eh, estağfurullah, sağ ol.
Çay içtik.
Çay içtiniz, afiyet olsun.
Çok memnunuz. Sağ olun. Elinize sağlık.
Eyvallah, afiyet olsun inşallah.